Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu bölümde biliyorum facecam yok şu anda gördüğünüz gibi ama ben niye böyle yavaşım? Bu arada arkadaşlar aynen şu şekilde bir tane airdrop düştü az önce, saat dört olduğu için. E, dördüncü günde düşüyor bu. Bundan sonra her üç günde bir airdrop gelecek. Gidip bunu almamız lazım ve ben ayağım kırık mı götüm ne, ne bu ya? Niye böyle? Roketler parçası, tüyler müyler falan filan. Bir sürü parçam var yerimde. Ben şimdi seni atacağım. Tamam mı? Airdrop'a gitmemiz lazım. Ee, buradan başka ne atabiliriz? Atacak hiçbir şey yok. Yükümüzü azaltmamız lazım ama. Bence şu ızgarayı ya da tencereyi burada bir çıkartsan sonra şey yaparız. Dur lan. Sen hayırdır ha? Bam! Headshot. Ne oldu lan? Be Aa. Aa. Evle bir oldu. Evin içine girdi zombi. What? Lan koşmaya devam. Suyumuzu içelim. Enerjimizi alalım hocam. Yemek. Yemek ver. Al bıçağını şimdi şuraya koy. Bir yemek yiyelim. Gidebiliriz. Şu anda yavaş koşuyoruz. Gerçekten anlamını bilmiyorum. Neden? Neden böyle? Hasta olduğumuz için olabilir. Midemizde bir, bir olay var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Açlık mı o? Ne ya? Şuradan bakabilirim galiba. Verimli sindirim. Ha. Daha iyi. Yediklerimiz daha iyi işiyor. Ben bir yemek daha yiyeyim o zaman dayı. Verimli sindirsin. Şu anda enfeksiyonumuz yüzde sekiz buçuk olmuş arkadaşlar. O karlı bölgeye de gelmişiz. Karlı bölgede sağlam bir ev var. Ee, dağın başında. Orayı da lootlayacağız. Onu bir dahaki bölüm yapacağız. Onda, onda facecam takacağım. Orası bayağı heyecanlı bir yer bu arada. iki yüz metre sonra. Arkadaşlar ben şu dolabın yanına gidince tekrardan devam edelim. Çünkü gitmesi iki saat sürecek. Evet. Hadi bakalım. Şu anda bayağı bir yaklaştım arkadaşlar. Şöyle kırk metre otuz metre bir şey kaldı. Koşmakta sıkıntı çekiyoruz biz. Neden? Hiçbir fikrim yok. Oha zombi. Mermiyi doldur. Reload. Şşş. Hadi be. Lan lan lan. Ekmekle saldıracağız. Ekmeği niye çekiyorsan?
Evet. Aa, lag oldu lan. İnternetsiz lag oluyor. İnternetsiz oyunda lag oluyor. Nasıl bir şey? Şu anda hiç anlamadım gerçekten. Burada bir saçma bir bug oldu. Bu oyun zaten bug'lı bir oyun. Yapacak bir şey yok. Aha. Arkadaşlar e, güzel bir tüfek şeması bulduk. Taret şeması bulduk. Bunları kullanacağız şöyle. Bunlardan yapabiliyoruz büyük ihtimal. Artık yapabiliyoruz. Burada eldiven. Ben bunları giyebiliyor muyum? Giydim. Tamam, drop fena değildi. Drop iyiydi. E, artık bu... Bu arada oha! Bir sürü maymucumuz oldu. Ayı var orada. Ayıya dikkat etmemiz lazım. E, şuradan bir çıkalım. Çünkü bu bölge bayağı zor. Ben e, taş bir ev bulacağım arkadaşlar. beş bin canlı. O eve gidince tekrardan videoyu başlatacağım. Artık bir yere yerleşmemiz lazım. Çünkü böyle yürümeye çalışmak falan çok uzun sürüyor. Hemen bulunca geleceğim. Bay bay. Evet, sonunda aradığım evi buldum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki bin beş yüz canı var. Böyle devam yapamıyoruz. Çünkü istediğim malzeme bizde yok. Şimdi arkadaşlar burayı temizlemek zorundayız. Şöyle şurada falan zombiler var. Bura bayağı dolu. Ama güzel loot var buranın. Burayı temizleyeceğiz ve e, korunaklı bir yer haline getirmeye çalışacağız. Şu eve hiç bakmadım. Ama burası daha korunaklı geliyor bana. Büyük olduğu için. Şuradan yavaş yavaş gideceğiz. Bakın şurada zombiler var. Direkt uyandılar. Ya bakayım sen. Nasıl kafan eğebiliyorsun ki? Beyni dağıldı. Beyni gitti. Kapı kilitli. Şu yerlerden bir gidiş vardı buraya. Benim hatırladığım. Şu, bu ne? Motor var burada ha. Bunları böyle söküp satabiliriz. Aşağıya girmemiz lazım. Nereden giriyoruz aşağıya? Aha burada. Buldum onu. Selamünaleyküm. Şöyle bir yenileyelim mermiler arkadaşlar. Savaş başladı. Full silahla gideceğim burada. Bu arada bayağı zombiler uyandı. Şuradan zombi geliyor olabilir. Yukarıda mı? Ha şurada. Bir yerleri kırıyorlar. Öldü. Biz şimdi yolumuza devam edelim. Şurada gördüğünüz yol burada. Dediğim yol burası. Başka zombi var mı diye bir bakayım. Hiç belli olmaz bunları.
Bu ne? Şurada bir şey gözüküyor. Aa bak burada bir şey var. Şurayı kıralım. Oha üç yüz canı varmış. Hemen kıralım burayı. Enerjimiz bitiyor. Bir yandan da hastayız galiba. Şu enerji neden bu kadar çabuk bitiyor hiç bilmiyorum. Galiba tüneldeki zombiler vuruyor. Ben anlamadım ama. Sonunda kırabildik. Mühimmat. İyi güzel alay bozan. O ne lan? Şuradan devam edeceğiz. Silah bitmek üzere bu arada. Kırılmak üzere. Zombiler şurada. Nasıl ya? Ben onun mermisini yeniledim. Enerji ya. Nasıl dol artık enerji ya? Benim gibi enerjinin. Ne ben senin gibi enerjini ya. Bu oyunda enerji mantığı çok saçma bence ya. Yani enerji varla yok arası bir şey yani. Bu kadar hızlı bitmemesi lazım. Nereden vuruyorsunuz Allah aşkına? Ölmedi. Ölmedi. Öldü şimdi. Baya, bu baya ağır abiye benziyor bu arada. Headshot. Ama ölmüyorlar. Tabii ki de. Sen şimdi öldün. Ne var ablacığım, ne var? İstemiyoruz sizi burada, ne var? Öyle herkes giremez buraya, tamam mı? Aa, vuramıyorum. <laughs> Çıldıracağım. Lan bir kıpırdama. Allah Allah. Bir de silah zor vuruyor. Bir de kıpırdıyorlar. Bütün zombiler uyandı zaten. Giremedik içeriye. Nasıl bir yer yaptılarsa. Şöyle tık kapattım. Güzel. Bunun arkasında zombiler çok. Bizim bir yanlarımız burkuldu, kafamız kırıldı falan bir şeyler oldu. Şu sarı şeyleri görebilirsiniz zaten. Nice.
Çok güzel. Enerji mükemmelsin ya. Enerji bit ya. Bir işe yaramaz zaten. Enerjiyi boşuna yapmışlar bu oyunda. <laughs> İki vuruyorsun bitiyor. Mantıklı. Galiba şu enerji bitmesinin olayı şu burkulma falan filan galiba. Öldün. Savaş. Tam savaşçı değil miyim ben ya? O ne lan? Morlu morlu bir zombi. Morlu falan bir değişik bir zombi var. Şöyle kıralım şunu şöyle. Kır kır kır. Galiba oradaki ışıktan dolayı bu. Geber. Bizim asıl gitmemiz gereken yer şurası, o yüzden. Ha, burası değilmiş, pardon. Karton kutu boş. Yukarıya gideceğiz. Yukarı eşyamızı koyacağız. Ama nereden? Burası. Burası olabilir mi? Yok değil. Şurası olabilir mi? Evet, burası. Oralara sonra bakacağım. Şimdi değil. Bilerek silahla giriyorum. Bütün zombiler uyansın istiyorum. Silah hasar vurmasının sebebi belki de şey... Oha. Daha bitmedi mi bu silah? Bitmesi lazım. Bitmiş. Artık sıkmıyor. Boşa sıkıyor lan. Bam. Savaş. Kaç tane zombi var burada? Oha. Bak bak şurada da var bir sürü zombi. Ablacım bu ne? Bunlar nereden geliyor? Buradan geliyor. Kapıyı kapat, mermi değiştir. Nasıl fikir? Tam bir professional ya. Ben şuna devam edeyim. Siz onları kırmaya devam edin. Helal. Zombiler yere mi düştü? Nereye gittiler bu salaklar? Bak bak bak. Bak geliyor gerizekalı bak. Vurdum. Hayır yani neden kırıyorsunuz ki oraları, buraları sağa sola sıkıyorsunuz? Onları halletmem lazım. Önce eşyalarımı koyacağım. Yukarı halledeceğim. Sonra etrafı temizleriz arkadaşlar. Ne var ne var? Deli zombi geliyor.
<gasps> Anam yere düşüyor zannettim. Az kalsın yere düştüğümü zannediyordum ki yere düşmüyormuşum. Ah! Mermi yokmuş. Tek. Mermiden güçlü müsün kardeş ha? Mermiden güçlü müsünüz ha? Sen de git. Let's go. Diğer silahı nasıl tamir edeceğiz bir fikrim yok ama tamir etmeye çalışacağım. Hatta bir deneyelim şöyle tamir oluyor mu diye. Onarılmıyor. Onarmak için gerekli malzemelere sahip değiliz. Büyük ihtimal onarım kiti falan istiyor. Oh işte bu. Oy. Lan. Öldü. Yalnız kanattı bizi. Kanıyor yaram yaram kanıyor. Teşekkürler. Yay boy bam. Ya üstünde işte. Oyun. Yani gıcıklık yapıyorsun ha. Harbiden bak, gıcıklık yapıyorsun oyun ya. Oku üstüne tutuyorum. Ok. Allah bilir nereye gitti yani. O hiçbir yerde gözükmüyor. Galiba öteki dünyaya gitti. Sen de çok sinir bozucu bir köpekmişsin ya. Yani içimizden geçtin. Şu ilk yardım kitini kullanabilirim bence. Hop bastık. Bas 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 bas. Pizza mı? Yok pas kas. Bu ne lan? Güçlendirilmiş zırh. Of. İşte artık bundan sonra buraya koyacağım. O gümüş külçe, altın külçesi falan. Oo. Bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bütün eşyaları buraya koyacağım. Bunu koymak için ne yapmamız gerekiyor? <coughs> Bütün eşyaları buraya koyacağım ben. Bana ihtiya- benim ihtiyacım olmayan, çünkü artık burası bizim base'imiz. Yanımıza maymuncuk alacağız. Ee, silah alacağız. Mermi alacağız. Şu alay bozandan alacağız. Maymuncuk alalım. İhtiyacımız olmayan hiçbir şey almayacağız. Ee, şu demir oklardan alalım. Zaten bunlar çıkacak. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Bu yeni çıkan silah bize e, ne kadar lazım olacak? Onu merak ediyorum. Ya nasıl yapacağız daha? Ne, ne kadar lazım olacak? Nasıl bir kelime oldu ben de bilmiyorum. Bunda bir şey yok. Burada ne var? Oh mis. Şuraları kıralım hemen. Bu chest'in içine biz artık kullanacağız. O bayağı büyük bir chest olduğu için içine bayağı eşya doldurabiliyoruz. Buranın etrafını kapatacağım. Buralara güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Hepsini bu bölümde yapacağız. Ya da yapamayacağız. Bir fikrim yok şu anda. Hepsini bir kıralım.
Bunlardan benzin çıkacakmış gibi bir his var içimde ama. Oo, onarım kiti bir sürü. Oha. Kürek üç level, kürek iki level. Bunları alalım, ben yukarıya koyayım hepsini. Benzin bidonu tarifi. Ulan niye üç dört tane çıkıyor ben anlamadım. Elektrik teli role. Bak şunu galiba tamir kitiyle tamir edebiliyoruz. Şöyle bir alayım ben. Değil. Aa, olmuyor. Tamir kitiyle olmuyor. O zaman şu bıçağı tamir edebiliyoruzdur. Bak deneyeyim hemen. Şu anda bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Gözlerim kamaşıyor. Evet, onarım kitiyle tamir oldu. Gördünüz mü? Fullendi. Neyse tamam. Şu onarım kitini de buraya koyalım. Şu anda ihtiyacımız yok. Şu anda yapmamız gereken e, yatak falan filan. Hemen onları yapacağız. Şöyle bir inelim aşağıya. Aşağıda sağ sol kırmayan zo- çalışan zombiler vardı. Ee, hemen bir şey yapalım. Aşağı inip odun falan kıralım. Ya. Aa, şey varmış burada. Tel varmış. Dikenli tel. Diken telin üstüne atlamışız. Şu anda canımız da şu burkulma olayından dolayı diz kanaması mıdır artık nedir? Onlara e, çözüm yok. Onları çözemiyoruz. Onları geçmesini beklememiz lazım. Hemen şuradan bir ağacı indirelim biz. Tabi enerjimiz de yarım. Çok yavaş yenileniyor bu hastalıklardan dolayı. Bunu yapalım, bir merdiven yapalım hemen. Allah seni. Evet, taş lazım. Bir tane daha. Bir tane oluyor mu? Oluyormuş. Okey. Bu arada biz level mi atlamıştık? Evet, iki tane level atlamışız. Oo, çok iyi. Şimdi bizim olayımız ne? Delici ne demek hiçbir fikrim yok. Gereksiz bir şeye benziyor. Hazine avcısı. Bunlara gerek yok. Ee, kuvvet, dayanma, dayanıklılıka bakalım.
Buradan demir ocağı yapacağız. Demir üretmek için. Ee, başka ne üretebiliyormuşuz? Tamir merakını e, kıyamette işine yarıyor. Çarpma tezgahları ve çimento mikserlerini üret. Ve bunlarla yüzde yirmi daha az üret. İşte bize bundan da lazım. Elektrik teller falan da üretebiliyoruz. Ben bu zekadan gideceğim, böyle yürüyeceğim. Şu anda demirci olayını açtık. Demir e, şeyini yapacağız. Bu arada gece oluyor biz. Çok vakit kaybettik ya. Neyse bu kadar yeter. Biraz ot ver. Şimdi yatak üreteceğiz. Dürül yatak. Base'imizin burada olduğu için buraya kurmamız lazım. Kurmazsak öldüğümüzde başka yere doğarız. Şöyle üretelim. Aynı zamanda merdiven de üretelim buraya. Tahta el merdiveni bir, iki, üç tane üret. Lan dur. beş tane üret. Çok mu ürettik? Şuradan yukarı çıkmak istiyorum ben. Ya da şuradan. Buradan değil de şuradan çıkalım. Şu ön taraf daha mantıklı. Tam şurası. Evet. Zombilerin çıkamayacağı şekilde şey yapacağım. Şöyle biraz yukarı koyacağım. Üretilmiş mi? Evet, üretilmiş. Şöyle bir koyayım, şöyle bakayım. Evet, zıplayınca çıkabiliyoruz. Güzel. Şurayı kırmam gerekiyor sanırım. Oha. Burası çok fazla. Bunu nasıl yapabiliriz ya? Şuraya mı koysak? Galiba buraya gerek yok. Bak şuradan yapabiliriz. Gel. Nasıl geri alamıyorum değil mi? Tekrardan yapmam lazım. Ne? Nasıl yaptın onu? Tuş, tuş farklı olduğu için kafam karışıyor. Sağ tıkla konduğu için. Ama buraya koyarsın ya. Koyarsın. Nasıl koyamıyorsun? Az önce koyuyordun. Koyamıyor. Kafası çok iyi bunun. Ha tamam, koymadan çıkabiliyormuşum ya. Niye uğraşıyorsam ben de kendi kendime uğraşıyorum. Şöyle yapmamız lazım. İnerken nasıl yapacağız hiç fikrim yok.
Buraya matkapla kırarım sonra. Ben şimdi kıramıyorum ama sonra kıracağım. Okey. Tamam, okey. Şimdi iyiyiz. Ee, şuraları falan şu anda kullanmaya gerek yok. Yukarıya bir çıkalım. Demir ocağı için ne malzemesi lazım? Şu anları da öğrenelim. Şurada ne var bilmiyorum. Burayı çok güzel bir savunma yapacağız. Tahta tuzakları falan filan. Biz açız şu anda ya. Karnımız aç olduğu için yürüyemiyoruz. Bir de su içelim. Su bitti. Su çekmemiz lazım şeylerden. Gölden falan. Göl de şu taraflardaydı. Ee, dürülü yatağımızı hemen koyalım. Yatak koy. Şurası olacak. Benim şeyim burası olacak. Base'im. Zaten şunların üzerine yatamıyoruz arkadaşlar. Uyuma diye bir şey yok bu oyunda. Ya süre geçiyor sadece. Şimdi diğer görevler neymiş? Küçük taş biriktir. Şuradan kırırsak alırız ya. Kafamız şey olduğu için bir yerlere vurunca böyle kafamız gidiyor. Şöyle. Hah, tamam. Taş balta üret. Üretelim. Görevleri tamamlayınca e, şeylerin yerini gösterecek bize. Tüccarın yerini gösterecek. Burada ya çıkart. Bitki liflerini biriktir on tane. Oha. Neyse bu bölümlük tüccara gitmeyelim. Bu bölümlük ne yapalım? Hatta bu bölümlük hiçbir şey yapmayalım. Zaten akşam oldu arkadaşlar. Ee, diğer bölüme saklayalım geri kalan her şeyi. Artık evimizi bulduk. Buraya eşyalarımızı bıraktık. Hatta üzerindeki zırhları bırakacağım ben. Bu bizi yavaşlatıyor bakın. Hareketlilik eksi yüzde altı. Bu da eksi yüzde altı veriyor. Bu ne veriyor? Bu da eksi yüzde altı. Hepsi e, büyük şey zırh olduğu için bunların hepsi yavaşlatıyor beni. Ama bunu bırakamam. Kaskı da bırakalım. Hepsini bırakalım. Kendimize kıyafet yapacağız. O kıyafetlerle e, artık e, yarın gideriz. Yani yarın dedim ya, başka bir bölümde gideceğiz. O bölümde de arkadaşlar dediğim gibi yaparım ben facecam. Bu bölümlük yoktu. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.